Kuşadası Soğucak'ta, önü kesilmez deniz manzaralı satılık villa.
Ege'nin en kuşadasında sevgi, saygı, güven sürer daima.
1000 m² arsa içinde özel havuzlu 9 oda 3 salon. Fiyat 34.500.000 Türk Lirası.
Yatırımcıya güvenli liman, gayrimenkul yeni bir zaman.
Tüm sorularınız ve yerinde görmek için hemen arayın.
Arsa, arazi, konut bizim işimiz.
+90 532 157 09 00.
Hayallerin peşinde izler izimiz. Yakamoz gayrimenkul sana rehber. Burada herkes mutlu haber. Dalgaların sesiyle huzur bul. Başarıya doğru adım adım yol. Geleceğe yatırım yapmakta kusur yok. Yakamozla her an her yer dop dolu çok. Ege'nin en Kuşadası'nda sevgi, saygı, güven sürer daima. Yatırımcıya güvenli liman, gayrimenkulde yeni bir zaman. Arsa, arazi, konut bizim işimiz. Hayallerin peşinde izler izimiz. Yakamoz gayrimenkul sana rehber. Burada herkes mutlu haber. Dalgaların sesiyle huzur bul. Başarıya doğru adım adım yol. Geleceğe yatırım yapmakta kusur yok. Yakamozla her an her yer dop dolu çok. Ege'nin en Kuşadası'nda sevgi, saygı.